Yerden 2v2 rekabetçiye devam ediyoruz. Yanımda aristokrat var. Evet dostum, ne düşünüyorsun?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum şu an. Hastalığımla meşgulüm.
Ya var ya, tam istediğim gibi vuracaktım dedim, adam kurtarır ya da duvara çarpar. <clears throat>
Ama istediğin gibi vurmaktan vaz mı geçtin?
Vallahi vazgeçtim, yoksa sokuyordum o topu.
İstediği gibi vurmaktan vazgeçen Süleyman.
Bir tanesi iyi oynayamıyor gibi ama.
Şimdi orta yapar.
Havada kestim onu. <laughs> Aç ortanı.
Al.
Hadi hadi be. Lan bir şeyler denedim, olmadı. <laughs>
Hop.
Sen de saktır <laughs>
Aa, taktır. Taktırttım kanka. <laughs>
Sektir diyecektim. Vallahi ya, bir tanesi iyi oynayamıyor, bir tanesi de çok heyecanlı oynuyor. Tamam mı?
Oğlum niye kurtarış vermedi?
Seninki kurtarışa değer bir şey yokmuş kanka. Allah, güzel bir vuruş. Harika pas.
<laughs> Tabii.
Atmasan atıyordum var ya.
Sen vuracağım sandın. Sen vuracağım sandın değil mi?
<laughs> Hayır, vuruyordum tam böyle. İyi geldin. Rakip de gelmiş. Bunlar bir garip oynuyorlar ama böyle değişik heyecanlılar, ataklar.
Ama sanki bir fair play oynuyorlar gibi. Çünkü adamın önündeydim.
Patlatmadı mı seni?
Patlatmadı yani.
Ben olsam bilirsin beni, acımam. Kaosu başlatırım. Vur golünü at. Aç ortanı.
Hadi be.
Aç ortanı bebeğim.
Hop açtım işte.
Ulan var ya.
Oo, gol attı.
Böyle değil de atamaz.
Karşı yaptım.
Sıkıntı yok, ben gidiyorum.
<coughs> Hadi be.
Roketim yok. Vur.
Gördün mü? Bırak.
Kanka girmiyordu vallahi. <laughs> Adam da geliyordu arkadan. Sesini duydum. Bak şimdi. Çok yavaşladıydı. Yoksa bırakacaktım.
He he. Sen mi?
<laughs> Çok yavaşlaması bırakacaktım da baktım adamın sesi geliyor.
He he.
Çuf çuf.
Tamam tamam he he.
Al al.
<laughs>
Önüne attım.
Önüme attın. Peki.
Baba ne yapıyorsun baba? Geç içeri. Önüne mükemmel bir pas.
Hadi be. Tersine atayım dedim. Her zamanki yaptığım şey biliyor musun?
Hop.
Çılgın. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Patlatacaklardı beni. <laughs> Demek ki bana karşı böyle.
Oğlum adamlar arada tost yapacak seni Süleyman.
Dur bakayım. Pardon. Vuramadım.
Süleyman'dan mükemmel bir ıskalayış.
Ali'nin önünde kalan top bomboşsun. Aç ortanı. Harika pas. Teşekkürler.
İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Rakip pert oldu. <laughs>
Yani ben istesem atabilirdim arkadaşlar onu, biliyorsunuz.
Tam bir şov yapıyoruz ya. <laughs>
İstesem ben atabilirdim yani onu.
Atardın kanka, yavaşça duvara çarptırdın. Sonra gelir devam ederdin. Benden kalırsa tabii. <laughs>
Ama işte hani lan fair play.
Ya hayır, fair play. Bu adam vuramıyor bak dedim ya. Fair play yok kanka, adamlar ölümüne oynuyor şu an. Böyle sokacaksın. Acıma yok, acı yok Raki. Bunlar da 4 tane yedi, bırakırlar diye düşünüyorum. Yok abi, adamlar dayan sabır gerek diyor. Şimdi roket bekleyecektin. Gol, evet gol. Vurduğumuz geliyor. Ali fırtına gibi gitti. Cressy ne olacağını şaşırdı. Ali ile Cressy arasında top pres oldu ve gol geldi.
Topu tost yaptık Süleyman.
3 tane sen attın. 3 tane ben attım. <laughs> 2 tane sen attın.
Sen de şaşırdın değil mi? Ve bir tane yedi.
Hop. Ah, bir tane de yiyelim dedim. Normal kanka, olsun o kadar. Yetişecektim de son anda biraz yavaşladıydım.
Yani topu sıkıştırmam ben normalde ama niye sıkıştı anlamadım ben de.
Yani rehavete kapıldım büyük ihtimal. Bu kadar attık, biraz da onlar atsın. Oyunu bırakmasınlar.
Bak diğer adama da pas veriyorum yani. Ne kadar fair play oyuncuyum.
Bak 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 bak, estetik vuruş direklerde döner mi? Sende mi?
Al.
Al. <laughs>
Al.
Lan var ya, teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Ya var ya, atamadım başka yere, dedim ki Ali'ye atayım. Seni hedef gördüm. Niye olduysa. Hani istese.
Aa, ben de güzel pas verdim Süleyman şimdi.
Aynen. Adamları <laughs> resmen şey yaptık. T'yi aldık, adamlar oyunu bıraktı kanka. Biri çıktı dedi ki ben bu oyunu hemen delete ediyorum. Siliyorum dedi, gitti. Acımasız bir şekilde yenmeyelim diyorum ama elimizde değil arkadaş.
<sighs>
Diamond'mış adam. Ben de bir tanesi iyi oynuyor diyordum zaten ya, belliydi.
Bas.
Basalım. Devam.
Aha, adam tek mi oynayacak?
Tek başlamaz zaten ya.
Don Alex var bak karşıda.
<laughs> Don var karşıda, dikkat etmek lazım.
Hadi be, alamadım. Artistik patinaj yapmaya çalışıyor ama.
Ah be, birini atlattım, diğerinde kaldıydı. Şuradakini alayım da döneyim.
Allah'ım. Süleyman gol yedi.
Vallahi yedim ha. <laughs> O kadar güzel vuracağını düşünmemiştim ya.
<laughs> Süleyman, arabanın burnunu niye yere indiriyorsun lan?
Ya sağ tarafa çekecektim. Hani biraz sağda kaldı top.
Sağ klik yapsana.
Aa, gol atarım ben de böyle işte. Ya da böyle. Çok estetikti ya. Ben bir şov adamıyım ya. Sizi gönderdim beyler. Teşekkürler. Tezahürata gerek yok.
<laughs> Bas.
Adamların stadında oynuyoruz ha, her taraf mor. Gerçi karşı taraf mormuş ya.
Allah cezanı vermesin Süleyman.
<laughs> Ama var ya.
Ben de diyorum bu ne diyor ya.
Al kanka, adamları dağıttım.
Vuramadım ya. Yok. Çok oynayamıyorum.
Lan ben de vuramıyorum ya. Bu ne ya? Senden bulaştı galiba. <laughs>
Oha.
Yok öyle bebeş. Bebe bebe beleş çiçeğim. Bebeş ne lan? Yok öyle bebeğim diyecektim. Beleş bebeğim.
Süleyman şu an ne dediğini hiç anlamıyorum desem.
Kanka önemli değil ya.
<laughs> Ya algım kapalı benim ya cidden.
Allah Allah. Hastalıktan sonra oldu.
Allah bana çarptı.
Adamın üstüne attım. Sen yaman şifayı kapmışsın. Bak bir tanesi oynayamıyor kanka. Tamam mı? Lan ana!
Aa, nasıl girmedi o?
Bir tanesi oynuyor. Ama bak işte abi oynayamayan gol attı ya Don Alex.
Oğlum benimkisi nasıl girmez ya?
Kanka ben de anlamadım. Direkten döndü. Ben de dedim golü bıraktım yani o yüzden. Ama sıkıntı yok ben de bak. Bitiriyorum bunların işlerini. Tiye vermeden yavaş yavaş indireceğim bunları.
Ah istediğim gibi vurmadım olsun. O adamdan seker. Gönderdim sana harika orta.
Aa, çok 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 şey geldi ya. Dışa geldi. Huh!
Aynen fark ettim. Serginho. Lan bir şey diyeyim mi? <laughs> Zıplayacaktım dedim boş ver. Oradan duvar atacak gibi yaptı ya beni oradan yanılttı. Resmen böyle baka kaldım ya.
Ah.
Neyse. İntikam soğuk yenen bir yemekse
Sıcak hangisi yenir? <laughs>
yapıştır kanka bunu indir.
Vuramadım.
Roket alayım geliyorum hemen. Bu kadar makara yeter.
Oğlum bir vurmayın da.
Şu Don Alex vuramıyor kanka, o biri vuruyor. Lan Don Alex de vuramıyor dedik, adam vurmaya başladı. Geç kanka. Hop, hop. Arkadaş bu nasıl bir toptur ya? Lan piç kurus. <laughs> Küfür etmesem olmayacak kanka. Şerefsiz bu ya. Kanka yumuşattım sen de.
Yumuşattım pezevengi.
Al. Vallahi harika.
Hadi be. Güzeldi de.
Harika ortaydı.
Güzeldi de benim yerim iyi değildi.
Kesemedim. Sersemlettim pezevenk gider gibi oldu. Hayır. Ha var ya zıplamasam daha iyiydi. <clears throat> Kanka 1 dakika 47 saniye var. 1 4 14. Buradan çevirdik çevirdik. 5 olursa bırakırız.
Bastı.
<laughs> Yavşak ya. <laughs> Birbirimizi patlattık kanka yavaş. Sakin, adam gelmedi. Don Alex burada bekliyor Doncu. Vuramadı lan. Ana Don'a bak.
Ah be.
Geç kanki. Doncu'ya bak ya, Sergio. Sergio bomboş kaldı.
Adamlar bizim içimizden geçti kanka.
Atamadı ama kanka sıkıntı yok hadi. Bu bir şeydir, işaret. Aynen güzel oynuyorlar, yalan yok şimdi.
<laughs> Hayır.
Ah!
<laughs> Hayır. Fake attım da bu kadar değil. Dur bekle, vuracaktım ya.
Ya çeviremeyiz oğlum bu saatten sonra.
Kanka hiç belli olmaz. Benim sezgisel vuruşlarım yanında şöyle bir artistik patinaj yaparım. Maç değişir diyecektim. Değişmedi. <laughs> Ali'nin vurma işleri benim vuruşlarımın yanında.
İç kaldı.
Şöyle atıyorum kanka, bak ortayı gördün, yapıştır ona. İşte lan oha, namusuza bak.
Oo!
Ama bunu da, hadi bunu da kurtar lan. Hadi bunu da kurtar. <laughs> Çok güzel kurtardı. Smacı basıyor. Takip smacı. Maç dönecek mi? Az sonra 29 saniyede 2 gol atabilecek miyiz? Hadi. Zoru başarmak.
Al.
Of, istediğim gibi olmadı.
Ama olsun.
Al kanka, kaldırdım.
Bizeni
Top sende. Bitir onu. Bitir onu. İşte bu. Come on. 10 saniyede bir gol. 19 saniye var. Bir gol daha gelir mi? Ali'den mükemmel bir sıçrayış ve vuruş. Golle sonuçlandı.
Sıçış diyeceksin sandım ha.
Ne?
<laughs> Sıçış diyeceksin sandım.
<laughs> Atamasaydı sıçış olurdu kanka. Ama attığın için mükemmel bir sıçrayış oldu. Lan gevurşek ya, önümden çıkmıyor ki, roket alayım. 10 saniye, 9. Rakip çok çılgın.
Hadi be.
Rakip ağlamaklı. Bırak.
Niye?
İşte bu. İşte bunu yapacaktım işte. Ben de. <laughs> Arkadan destekledim Ali'yi. <laughs> Aynen kanka var ya. <laughs>
Ama ben zaten amacım oydu kanka, topun altına girmekti.
Bu sanki vurmasam adam kurtarılmış gibi. <laughs> Çok hızlandırmışım.
Siktir git lan.
<laughs> 4-4 oldu bebeğim.
Lan! Aha gole bak.
Gol mü? Gol mü? Come on. Golü de ben attım bu arada.
Ben de senin arkandan destekledim bak bak.
<laughs>
Bak.
Var ya adamlar var ya oyunu silmiştir ha.
<laughs>
4-1'den 5-4, bir de oyun uzatmaya da gitmedi.
5'te. Son saniye ama. Mükemmel bir oyundu vallahi bak.
<laughs> Efsane bir maçtı beyler. Şimdi rütbemize bir bakalım önce kanka. Ondan sonra yeni maça başlayalım. Bakayım kaç maçım var? 6. Çok güzel gidiyor. 7 oldu. Harika bir oyundu. Elmas oldum kanka. Elmas 2.